Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops oynuyoruz. Evet. Anne neden bir tek bu şey var ya? Neyse arkadaşlar. Bu arada özel map'leri de oynayacağız. Yani şey map'leri de oynayacağız. Arkadaşlar bugün veya yarın Roblox videosu gelebilir. Size garanti olsun, onu da izleyebilirsiniz. Neyse seçtim silahımı. Ananı Ananı öldürdüm. Neyse. Bugün de küfürlü olmasın, küfürlü olmadan bir video olsun istiyorum. Gördüm gördüm gördüm. Orada. Orada arkadaşlar size birazdan oyunda adamı göstereceğim. Evet. Birazdan adımı Ah! Ananı avradı. Ananı avradını. O da şey yapacak mı benim kararım. Evet arkadaşlar silahım nasıl? Üzerinden chatten ee, ah, yorumlardan puan verebilirsiniz. Neyse bir tane seçeceğim ya. F P altıyı seçtim. Ya pompalı seçtim gitti ya. Gördüm gördüm. Silahtan gördüm. Neyse. Fit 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 fit. Onu öldürdüm. O A K kırk yediyi alacağım diyeceğim de beni ittirdi bildiğin. Yani bilmiyorum, internet kasınca itiyor ya. Arkalanmayak. Ya abim. Ya, bu silah seçtim. İyi yani, iyiydi. İyidir bu silah. Aha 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 kırmızı şoklu. <laughs> Ya biz turuncu biz turuncuyuz, mavilere karşıyız. O A K kırk yedi iyiymiş. Seçmeyeceğim. Burada özenmek yok. Ha, neyse. Ananı avradını. Oho. Neyse ben de Eagle'la oynayacağım. Bakalım nasıl oynuyor. Bu.
Bir oraya mermi attım. Bu arada arkadaşlar ekran aydınlık olup şu bu benim sorunum değil, tablet kendiliğinden yapıyor. Aynen. Adam ise ben buradan bir tane keskin nişancı seçtim. <laughs> Ne alaka? İşte. Adam ölmüş haritada gözüküyor, ben görmüyorum. Ananı avradını ya, ben mal mıyım? Ne diyorum anlamadım ya. İşte seçiyorum. P doksanı seçiyorum. P doksanı seçtim. Ben iki kişiyi nasıl öldüreyim? Mal ki beni görmüyor yatsaydı. Şöyle yatsaydı bitecekti olay abi. Ama bir şey yok zaten. Aha. Umbari altmış altıya kırk altı yeniyoruz bu arada. Öldürme sayısına göre. üç üç Aman avradını. Ben bu oyunu profesyonel oynadım bana ne oldu ya? Hop adam niye oynuyor? Burada nereye? Ha doğru lan. <laughs> Arkamda arkamda yer varmış görmedim. Yok hayır. Hop, hop. Adam aa buraya mı girilir? Ama ya. Neyse ben buradan bir tane bu M P beşle iyi oynuyorum ya. Hop bekutli.
Allah arkaladı. Tam kafada. Allah. Allahu Ekber. Mal ya. Kendisi sana orada ne yapayım aman yapayım. Sikime göre hareketler mi? Dın dın. Gitti mi diyeyim? Titan iyice. Nasıl oynuyorlar adamlar ya? Üf. Neyse ben bunu seçtim ya. Seviyorum ben çünkü bunu ya. Ananı avradını. Aa! Tam kafadan görmeden bir de bilmeden yapıyorum bir de ya. Abim ben ne yaptım az önce? Farkında değilim. Farkında değil adam. sekiz kişi öldürmüş maçta. Hiç oynayamadım. Maç oynayamadım neyse. Geri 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 geri. Neyse, şu kasayı nasıl açacağız? Ya abicim ya.
Yanlışlıkla ona bastım. Bunu biz en küçüğünü şuraya çekelim. Ha, bunun için tam erişim gerekiyor ya. Ben bu Red Root ve Taurus'u çok istiyorum. Double Beaker. yüz taneden de çok istiyorum oğlum ya. Ama tam erişim. <sighs> Şimdi hangisi oynasa? Yine Team Deathmatch. Sıfır Gogneyip sıkıyor bir de. <sighs> Defuse de aynı. Evet. Adam çok iyi. Abim bura iyiymiş ya. Bana böyle gel oyun. Bala. Pus pus pus. Ya tam vurdum. Allah. Cahil. Ben de M R doksan, M R doksan altı seçtim. Ne oldu şimdi? Uğraşmayacağım ben de, uğraşmayacağım. Hop. Adamlar iyi geliyor. Ebesininki amına koy. Buraya çok iyi geldi. Ya ben böyle pompalıyla dalarsam onlar yapamaz. Ebesinin amı ya. O kadar da yakından nasıl vuruyor?
Ebesini ammı. S M P beşi seçtim. Bakalım kim ben. Ben bu maçta bir kişi Nicah belki seni götten sikeyim. Buraya iyiymiş geliyor. Abim ya. Ölmüyor adamlar. A K kırk yediyi seçeyim bari. Mal. <clears throat> Sesim kısıldı. Mal diyemedim. Bir de şeye geliyor ya. Bıçakla geliyordu. Ya bu bir bok yaramıyor. Hop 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 arkalıyor arkalıyor arkalıyor. İyi bunlar iyi.